Burayı biliyorum. Dejavu.
Adamsın be. Şu anda ciddi anlamda bir hasarımız var. Somayla tekte dokuz bastık. Zehir gelecek mi? Krenamız düştü hatta. Boss'umuzla vedalaşalım. Hop.
Ya dejavu oldum ya. Hep aynı şeyleri duyuyorum ya.
Metin iki T R Marmara'nın yeni bir videosundan herkese selamlar canlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir diye temennimizi edelim. Gerçekten ilmek ilmek işleyip sonunda parlak yakutu taktığımız güzel bir video oldu. En azından hepsi yardımcısı oynayan biri için gayet mutluluk verici bir durum diye düşünüyorum. Videomuza geçerken de destek amaçlı like ve aboneliği atmayı ihmal etmeyelim canlar. Canınızı yerim, videoya geçelim, keyifli seyirler. Canlar, oyun içerisinde madencilik eventi başladı. Zümrütlerin etrafını doldurmuşlar. Biz de bir boşluk bulup atacağız herhalde kendimizi ve çarlarımızı diyelim. Şuradan vuramıyoruz mu abi? Oğlum vuramıyoruz biz ya. Nasıl yapacağız? Her yer dolu. Başka zümrüt yok mu acaba boşta? Bir gidelim orada başka bir zümrüt bakalım. üç parti var galiba. Üçü de dolu. Bir araya bir yere sıkışacağız abi artık. Yapacak bir şey yok. Vallahi öfkeyi açarak girdim arkadaşlar araya. Bir şekilde sıkıştım. Şuradaki damardan dolayı girilmiyordu. Hemen şamanımı falan da getireyim ama otuz levellik çarları çok getiremeyeceğiz galiba. Kendimizi zor attık zaten içeriye. Madencilik eventi bitti. Yani malum sidik yarışları, efendime söyleyeyim orada bir takım sıkıntılar yine baş gösterdi tabi her eventte olduğu gibi. Ama yine de fena bir kasım olmadı. bin beş yüz tane cevher kasmışız. Yüksek olasılıkla yani bir yandan da bu arada şansımızı deneyelim. Ş-, e, savaşçı hesabımızda oldu. Yani şöyle söyleyeyim, sekiz yüz küsürünü bizim savaşçı kastı. iki yüz otuz dört tane kastı bu hesap. Bayağı şanssızdı ve işlerken de bayağı bir şanssız gidiyor şu anda. Yani şamanım ne olacak bu şekilde hiç bilmiyorum. Yani en kötü şurada yarı yarıya almamız lazım diye düşünüyorum. yedi veya sekiz almamız lazım bizim her türlü. yüzde altmış şansla deniyoruz ama bayağı bir kötü geçiriyor ya. Ya kasarken de bayağı bir kötü kastı ki. Yani sonradan ben üçüncü bir hesap açıp getirdim. O bile dört yüz küsür kasarken abi ben bir tane daha çar getireceğim ya. Totalde bir yedi kere daha deneme hakkımız var. Bakalım inşallah bundan bari bir dört tane istiyoruz ya. Savaşçım. Bugün sende top abi, ne yapıyorsun sen ya? Oo. Arkadaşlar şu an berbat yani. Berbatın berbatı. yüzde altmış şans bence bu değil. Yani bu olmamalı bence. Hadi oğlum. Oğlum şu soğutma taşından zaten geçmeyecek hissiyatını alıyorum ya. Taş dandik olduğu için. Sihir taşı bak. Püh, Allah seni kahretsin ya. Şunu bari ver yani. Utanarak vermen lazım. İyi bari yani. Ne bileyim. on beşte altı kötü ama bir tane daha deneme hakkımız varmış. Bir dakika. Bunu da ver bari. Hatta şöyle zümrütlerin piyasasına birlikte bakalım sizlerle. Tahmin ettiğim gibi yirmi beşlere kadar düşmüş arkadaşlar.
Yani biraz bekler herhalde öyle satarım gibi düşünüyorum şu an için. Bizlere yüksek olasılıkla kar getirecek zümrüt küpeler basmak istiyorum arkadaşlar. Yine iki tane basacağız. Hatta artı biri daha uygundu. altmış beş M'den alalım. Bir tanesini de altmış M'den aldım. Totalde ikisine yüz yirmi beş M verdik. Biraz da kutsama kağıdı çekeceğim. Pazardan biraz artı basma, biraz da kutsama kağıdı toparladık. Küpelerle birlikte totalde şuraya arkadaşlar üç buçuk won falan para bağlamışız. Alttakiler de bizde bulunan ürünler diyebiliriz. Birine yükleneceğim yani ilk önce. İkisiyle birlikte gitmek istemiyorum. Bir tık zorlayabilir çünkü. Bir gidelim bakalım, şansımızı bir deneyelim. İnşallah fazla zorlamaz. Güzel bir kar elde ederiz diye düşünürken peş peşe mi yanıyorsun sen? Küpemiz kayıt dışı bir kere yediye denedik arkadaşlar. Şöyle siz de deneyelim. Süpersin. Hadi sekiz ver. Ulan adamsın sen be. Bak şurada kaç tane kutsama kağıdı harcadık. doksan ikiden yetmiş sekize düşmüş şu anda, matematiğim durmuş durumda. iki oradan desek yani on dört tane kutsamada yapmışız arkadaşlar ya. Vallahi bayağı iyi. Hemen bunu da bir deneyelim. İnşallah bu da o şekilde geçer. Güzel güzel karlarımızı elde ederiz. Bu tek efsunlu küpelerde bir şey var herhalde, anlayamadım. Geçen Yakut küpe de aynı şekilde geçmemişti, böyle altı tıkanmıştı. Hatta bunun bir tane slotunu da açmışlar. Bilmiyorum ya. Bu da yanmazsa, hani bu da geçmezse, bir şekilde zorlarsa bizi, bir dahaki sefere kesinlikle hani şu şekilde tamamen düz bir küpe alırım. Ne kadar etkiliyor bilmiyorum ama bir tık zorluyor bizi gibi. Canlar <laughs> geçmiyor geçmiyor dedim var ya. Kaydı da açmadım şey bozulmasın diye. <laughs> Gitmesin şansımız diye. Ulan bunu da artı sekiz yaptık. Vallahi elimizdeki kutsamalar arttı bile ya. yirmi yedi tanesi arttı. Burada beyaz incilerimiz falan var. Güzel ya. Gerçekten muazzam katladık burada.
Akıyor bu akşam maşallah.
Zümrütlerin piyasasında şöyle sizlere göstereyim yani. Bu adam kafasından mı hesaplıyor beş won karı falan diye demeyin arkadaşlar. İftardan önce biraz Nesne Efsun'u eventine katılmıştım. Bu eventten bir hava kılıcı, işte kırmızı kurt ruhu tarzında beceri kitapları falan elde ettik. Hatta geçtiğimiz günlerde kurt nefeslerini falan da aldığımı söylemiştim. Onları sattık. Kırmızı kurtları falan bayağı bir düşmüş piyasası. Ekstradan tabi etkinliğe katılmadaki yegane amacımız diyelim, bayağı uzun bir cümle oldu. Nesne Efsun'aydı arkadaşlar. Zodiac'ımıza Efsun denemesi yapacağız. Fazla da uzatmayalım. Şu yemliği önden bir yollayayım. Bu yemlikti. Soldan sağa doğru bir tane yapıştırıyorum. Baba bayağı kötü geldi ya. Burada bir şeyler yakalarız diye düşürdüğümüz, yani Efsun nesnelerini düşürdüğümüz yere geldik ama bayağı eksi on dört geliyor hocam ya. Ne diyorsun sen?
Evet, son kritik. Bence bunda bir şeyler yakalayacağız.
Tabii efendim.
Canlar şu anda pazarda yetmiş iki won'a tam aradığımız bir yakut var ve parlak. Çift S T R savunma abi. Bizde de yetmiş bir won falan iki tane küpemiz satılmış. Ya bir won nasıl tamamlarım bilmiyorum. Bir şekilde halledip bunu çekmek istiyorum. Gerçekten tam aradığımız ayarda bir parlak yakut. seksen doksan won bandında atıyorlar. Hatta bak şu an onun dışında sadece doksan won'a var abi. Ya bir şekilde halledeceğim ya. İnşallah başkası çekmez. Bizim açığımız vardı. Raunles kardeşimize çok teşekkür ederim. Ondan iki won aldık abi. Şöyle parlak yakutumuzu da çekelim. Çift S T R savunma, evet, herhangi bir yanlışlık yok. Hayırlı ve de uğurlu olsun. Çok güzel yakaladık. Çok güzel denk getirdik. Gerçekten Raunles kardeşimizin sayesinde tabii ki. O olmasaydı muhtemelen bir tık uğraşırdık ya. iki won deyip geçmeyin arkadaşlar. Yanlış anlaşılabiliyoruz. Yani YouTube'da her ne kadar içerik üretiyor olsak da. O yüzden teşekkür ederiz kardeşimize buradan ayrıca. Hatta savaşçımıza vermeden önce bizde bir tane ticareti olmayan fasulye vardı arkadaşlar. Onu direkt değerlendirelim. Şöyle gelelim buraya. Seviye diyelim. Şöyle bir artı bir yapalım buradan. Kendi hesabımızda da bir dört tane ticareti olmayan fasulye var. Bunları da kullanalım tabii ki. Başka bir işe yaramıyor zaten. Ticareti yok arkadaşlar. Bunların eventten düşüyor. Tekte artı üç olmadı. Zaten olsa şaşardım. Artı iki. Hadi artı üç yap bari de mavi fasulye falan vardı elimde. Onunla deneriz. Güzel, artı üç oldu. Mavi fasulyelerimizi alıp geldik depodan. Fazla da yormazsa valla güzel olur. Çünkü paramız yok. Maviyle yanmaman lazım kanka senin ya. Artı üç ver artı dördü. Güzel, artı dört oldu. Zaten daha fazla geliştirilmiyor olması lazım diye hatırlıyorum. En yüksek seviyeye ulaştı bile diyor arkadaşlar. dörde kadar basılıyor. Şu an bizlere sağlamış olduğu bonuslar yüz doksan beş S T R'ye on şeklinde, yüz otuzda savunması var. Efso Yakut'ta yüz elli saldırı değeri sekiz şeklinde gidiyordu arkadaşlar. Ya aralarında çok uçurum bir fark yok. Mesela kırk beş S T R iki ortalama zarar fark var mesela. Ama ilerleyen süreçten set bonusu aldığımızda bu fark epey bir açılacak. Ya bu şekilde gene bayağı bir fark var ama set bonusuyla birlikte bu aradaki fark uçurum bir fark oluyor arkadaşlar. Onu da ayrıca söylemek istiyorum. Ekstradan bunu hemen bir çıkarmayı deneyelim. Eğer inşallah çıkarsa güzel de bir piyasası var şu anda Efso'ların. Bakalım ke-, e, kısmet keder diyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Farmdan da gelmiştim. Şöyle ıvır zıvır birkaç itemimiz vardı. Ya Allah ya Bismillah diyelim. Şöyle attım abi.
Çıktın mı lan? Ulan adamsın be. Vallahi çok güzel oldu. Bizdeki parlak yakutu da takalım. Hayırlı ve de uğurlu olsun. En zorunu başardık. Diğerleri kolay arkadaşlar. Set bonusunu kaybettik ama olsun. Yine de e, ilerleyen süreçte bunları da takacağız. Onlar daha kolay bir şekilde takılacaktır. Hatta Mystic Arena'dan başlayabilirim. Bir tık uygundan başlayacağım çünkü. Bunun da çıkıyor olması gerçekten bizleri bayağı bir mutlu etti. Şimdi canlar map'e geldim. Ben map'e daha önce, yani bu parlak yakutu takmadan önce diyeyim sizlere. Buradan geçerken metin kesmiştim. Yani Efso mat setle öyle söyleyeyim sizlere. on bir K maksimum hasar vuruyordum. Şu anda da vurmuş olduğum hasar aşağı yukarı aynı. Bunun sebebi de tabii ki Efso mat setten set bonusu alıyorduk. Bunu taktığımız için set bonusunu kaybettik. E set bonusunu da kaybettiğimiz için aşağı yukarı aynı vuruyor arkadaşlar şu an. Yani set bonusu kazandığımızda buradan tabii ciddi oranda bir set bonusu kazanacağız. Onunla birlikte büyük bir hasar farkı olacağını düşünüyorum. Ama buradan şunu görüyoruz. Efso mat sette yani azımsanacak gibi değil arkadaşlar. Set bonusuyla birlikte parlak yakuta denk vuruyor. Ben çünkü kayıt dışı kestiğim için biliyorum. Maksimum on bir K vuruyordu. Bunda da yine maksimum on bir K vuruyor. Belki elli yüz oynuyordur ama aşağı yukarı vurduğu hasar aynı. Onu söyleyeyim. İftardan önce balıkçılık eventi vardı. Bu eventi takriben herhalde bir üç saat falan katılmışımdır. yüz on altı açım balık sandığı kasmışız. Tabi artı beş oltayla yaptık arkadaşlar bunu. Karbon oltamız falan olsaydı bu sonuç daha iyi olabilirdi. Bir tane de yabı elde edebildik. Burada yine ıvır zıvır balıklar var. Hatta bir tane palamut, iki tane de kadifemiz var. Bunlar da ufak ufak getiriler sağlıyor diye yanıma almak istedim. Bu sandıkları ben genelde açıyorum ama maalesef şu anda misli setimizi tamamlamamız gerekiyor. O yüzden de tamamını pazara kuracağım. Premium dükkanımızın süresi bitmişti. Ben de şamarımdan paket vasıtasıyla pazar kurmuştum. beş on doksan emlik bir satış olmuş. Bu parayla da bir yüz hep alacağım arkadaşlar. Premium pazar çıkarmak istiyorum. Çünkü yani elektrik fazla gitsin istemiyorum. Bir yandan da bilgisayar açık kalıyor. Yani hiç gerek yok. Direkt buradan yüz eple olayı çözebiliriz. Geçen yüz eple ben ya yaklaşık bir, bir hafta yakın çıkarmıştım. elli elli mi çekelim, yüz yüz mü? Yok, elli elli çekmek daha mantıklı. Şöyle iki tane elli hep alalım hocam buradan. Canlar hepin tamamını kullandık. Zaten beş kere deneyebiliyoruz yüz hepe biliyorsunuz. iki tane altı saat, iki tane on iki saat, bir tane de bir gün çıkarabildik. Bayağı bir şanssızlık. Normalde tekte bir hafta çıkardığımız da oluyordu. Ne yapalım, bugün de böyle olsun, yapacak bir şey yok. Pazarımı hemen açacağım ama balık sandıklarını muhtemelen şu an için atmam gibi. Belki sabahlara doğru atarım. Çünkü sebebi de şu, şu an event bittiği için, yani yeni bittiği için öyle söyleyeyim. Çok fazla pazar kuran olacak ve hepsi de üste çıkması için uygun kuracaktır. O yüzden şimdi atmak mantıklı değil. Elimde kalan diğer ürünleri kuracağım.
Pazarımıza elimizdeki tüm ürünlerini yerleştirdik. Şöyle ufak ufak sizlere göstermiş bulunalım. Burada değerli olarak gösterebileceğim zümrütlerimiz var. dört tanesi bir on on M şeklinde attım. Küpelerimizin bir tanesi satılmış, diğeri satılmamıştı. Bunda dört on yirmi yedi M şeklinde attım. Bir tanesi dört on atmış bir kardeşimiz, öyle diyeyim. Ondan sonra bizimki gelecek direkt. Yani satılacağını da düşünüyorum işin açıkçası. Bir türlü ortalama yakalayamadığımız Zodiac yayımız var. iki won'a attım, para ihtiyacımız var. Artı dört efsanevi yakutumuz vardı. Bunu da on altı won'dan attım. Bakalım buradan ufak ufak satışlarımız gerçekleşecek. İkinci sayfada böyle çerçöp ne varsa doldurdum abi pazara. Artı yedi cennet gözü küpelerimiz falan da var. Buradan ufak ufak satışlarımız gerçekleşir diye ümit ediyoruz. Şöyle pazarımızı da açalım bakalım.
Gel buraya, gel gel.
Şu sıralar çok fazla yorum geliyor abi, itemlerini gösterebilir misin tarzında. Özellikle farm yaptığım videolarda çok sıklıkla bu tarz yorumları görüyorum. En azından bu kardeşlerimizin merakını giderebilmek adına çok kısa göstereceğim itemlerimi. Sürekli beni takip eden arkadaşlarımız biliyorlar zaten. Onları da fazla sıkmak istemiyorum bildiği itemleri göstererek. Öte yandan yine merak ettiğiniz, kafanıza takılan bir soru yer varsa, ne bileyim işte sormak istediğiniz bir kısım varsa daha doğrusu, kesinlikle arkadaşlar yorumda sormayı unutmayın. Ben zaten bütün yorumlara cevap veren biriyim ve egoist de biri değilim zaten, sizden sıradan bir insanım yani açıkçası. O yüzden de çekinmeden istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Tabi saygı çerçevesi içerisinde o oldukça önemli benim için. Ufak ufak şöyle başlayalım göstermeye. on dokuz emiş sekiz ortalama zarar, yirmi yedi otuz üç S T R'si var. Dandik bir kuşak sözün özü. Bunu değiştireceğiz ilerleyen süreçte. Ateş ayakkabımız var artı sekiz, bir buçuk K P on kritikli. Bunu sekize kadar kendimiz basmıştık. Artı altıya on sekiz won'a almıştık artı altı şeklinde, öyle söyleyeyim. İlerleyen süreçte de büyülü metalle dokuza deneme gibi bir planım var bu ayakkabı için. Hatta altı yedisinde inşallah ayarlamasını yapacağız. sekiz metin bir K P on kritikli de cennet gözü kolyemiz var. yirmi şeytanlı zümrüt küpemiz. on beş rüzgar on şeytan bir buçuk K P'li artı yedi cennet gözü bilezik arkadaşlar. Bunu da niye aldım diye soracak olursanız yüz beşe atarken hem kullanırız hem de farm yaparken doksan artı map'te işimize gelir mantığıyla aldım işin açıkçası. Zaten yüz beşten sonra bir ayarlama yaparız. İtemlerimizi zaten şekillendireceğiz bosslara göre. yirmi şeytan sersem, altı yedisinde de boss ve toprağın gücü olan bir titanımız var. Hatta eksi beş patron diyebiliriz direkt. Tamamen jotunluk ya bu. Hani bir tek orku yok ama jotun da bayağı iş yapar bu, öyle söyleyeyim. elli S T R on beş rüzgar ölümcülümüz var. Bunda yine yüz beş levele kadar kafamda plan proje çizdim. Ondan sonra da değiştireceğiz zaten, canavarlı zırha geçeriz. kırk dokuz ortalamalı zehrimiz var. Bunu da artı on sekiz mi artı yirmi dört mi element ayarlayacağım ilerleyen süreçte altı yedisinde falan bir şekilde ayarlarız diye düşünüyorum. Tabi önceliğimiz simyamız, parlak mits yakutumuzu taktık bu videoda, gerçekten iyi denk getirdik. Bayağı şanslıydık onu söyleyeyim. Çünkü seksen doksan won bandından aşağı hiç inmiyordu abi bu. Ben sürekli takip ediyordum. yetmiş ikiye de gerçekten piyasa altı neredeyse değişmelik fiyatından daha iyi uyguna yakaladık. Onu da söylemiş bulunalım. Onun dışındaki simyalarım da beşte beş Epsom matlar arkadaşlar. Şöyle sizlere de ufak ufak göstermiş bulunalım. İnşallah ilerleyen süreçte de burayı tamamlayıp simyamızdan ekstra set bonus almak istiyorum. Bunlardan şöyle gösterebileceğim. Buraya kadardı. Kafalıkları göstermedim. Kafalıklarımız artı yedi korkular. Birinde sekiz zehir, diğerinde de sekiz kanama var arkadaşlar. Pek bir olayı yok. Açıkçası söyleyebileceğim. Petimi göstereyim. Petimde Berserker ve engel kitapları okutulmuş. Şöyle çağıralım hatta. Canavarın da bunun da yine okutacağız tabi ilerleyen süreçte ama güzel bir pet, onu söyleyebilirim. sıfır dokuz artarak gidiyor. Bayağı bir bekletmiştik bunu. Ekstra itemlerimden gösterebileceğim pek de bir şey kalmadı arkadaşlar. Genel anlamda bu şekildeyiz. Biyolog reisin de yanına geldik. Şöyle tıklayalım. Buz topumuzu birlikte teslim edelim arkadaşlar. Beraber teslim etmiyorduk bayağıdır ve geçti güzel. on bir tane daha istiyor bizlerden. Muhtemelen dokuzuncuyu teslim etmiş olmamız lazım. Şöyle bir bakayım. Aynen dokuzuncuyu teslim etmişiz ve bu video için burada noktalayalım arkadaşlar. Destek amaçlı like ve abonelik atmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Canınızı yerim. Gerçekten ihtiyacımız var arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.